Merhaba dürüst minik kalpler. Bugünkü keşfimiz ahlak. Bir toplumda veya grupta uyulması gereken doğru ve güzel davranışları anlatan bir kelimedir ahlak. Sizler de daha önce duydunuz, değil mi? Acaba bu kelime bize neyi hatırlatıyor olabilir? Hazırsanız bu önemli kelimeyi birlikte keşfedelim. Ahlak, insanların bir arada yaşarken uyması gereken iyi davranış kurallarıdır. Tıpkı oyun oynarken uyduğumuz kurallar gibi düşünebilirsiniz. Bu kurallar sayesinde herkes güvende hisseder ve mutlu bir şekilde yaşar. Ahlak, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilmemize yardımcı olur. Hayal edin ki bir arkadaşınızın oyuncağını izinsiz aldınız. Bu ahlaklı bir davranış değildir. Çünkü başkasının eşyasına saygı göstermek ve izin almak önemlidir. Ya da bir arkadaşınız düştüğünde ona yardım etmek çok ahlaklı bir davranıştır. Çünkü zor durumda olan birine destek olmak gerekir. Ahlak, yalan söylememek, dürüst olmak, sözümüzü tutmak, başkalarına saygılı davranmak ve adil olmak gibi pek çok güzel davranışı içerir. Tıpkı bir binanın sağlam temelleri gibi ahlak da sağlıklı bir toplumun temelidir. Büyükler de bize ahlaklı olmayı öğretirler. Ailemiz, öğretmenlerimiz ve çevremizdeki iyi insanlar bize doğru davranışların neler olduğunu anlatırlar. Böylece biz de iyi birer insan olarak yetişiriz. Gördüğünüz gibi ahlak kelimesi sadece kurallar bütünü değil, aynı zamanda iyi, dürüst ve saygılı olmayı içeren güzel bir yaşam biçimidir. Evet sevgili çocuklar, bugün ahlak kelimesinin ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Siz de her zaman ahlaklı davranmaya özen gösterin. Dürüst olun, saygılı olun ve başkalarına yardım edin. Bir sonraki kelime keşfimizde görüşmek üzere.